Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber sizinle beraber yeni yaptığım eve gideceğiz. Yani eşyalarımı oraya koydum. Karpuzumu yiyeyim bari. Bilmiyorum, güzelmiş. Evi kapattım. Kapat şuraları da zombi mombi girer belki de, yani pek düşünmüyorum. Bu dünyada hiç mod falan kullanmıyorum. Bu benim direkt eğlence dünyam. Ve hile kullanmadan yapıyorum. Bu beni bayağı zorladı gerçek anlamda ya. Bir deniz bulmaya gittim. Şey, deniz aletleri, deniz. Eskilerin gözü şu an yaşlı. Yeniler bu ne diyor bu arada. Pek benzemiyor ama yani. Örümcek Adam kanalı bilenler var mı bilmem. Orada örümcek çocuğu, örümcek bebeğin eviydi burası. Ben de YouTube hani yeni yıla giriyoruz ya, en çok izlenenleri gösterdi. Ben baktım kendimkine, Minecraft maceraları. Dedim Allah Allah bu neydi? Baktım, hatırladım sonra Minecraft maceralarını. Şu an eskilerin gözü yaşlı, yeniler bu ne diyor. Dur. Bakın aynısını yapmaya çalıştım biraz. Sevdiğim için o evi. Onun yaptığı e, çalışmıyordu Minecraft Bedrock'ta. Gidiyor gidiyormuş. Yani böyle yaptım biraz. Acıkmışım ya. Kurabiye, kurabiye. Kar kurabiye ye bakayım. Nom nom. Bir tane de mod kurdum, böyle güzel gözüküyor. Tek mod kurdum zaten. Güzel gözüküyor diye. Hop, tık tık. Setim de burada. Yani burası çok, yani bir şey yapmak için girmiyorum ben. Çok yani bir şey yapmıyorum. Aşağı kılıç yapacağım. Lan hayır hayır hayır, kova gitti. <laughs> Kovaya atacaktım ama da tutup. Ay yapamadık ya. Yapamadım. Kovamı alıp geliyorum, bekleyin. Kovayı alıp geleceğim ben. Blok inşallah kova yok olmaz yani aşağıya kadar. Çok yukarı yaptığım için biraz uzun sürüyor. Yani en azından merdivenle çıkmaktan iyidir. Ejderhayı kesmediğim için elitram yok. Elitram olsaydı daha kolay çıkardım. Yani oradan direkt uçarak giderdim. Ama koordinatlarını almam gerekirdi. Yani koordinatlarını alıp giderdim. Sonra eşya bulunca ya ölürdüm ya da koordinatlara geri giderdim.
Şunu da tamir etmek lazım ama. Hop şöyle bir blok kırsak. Sonra şuradan şunu alsak. Bir şey olmadı ya. <laughs> Komik oldu biraz. Nerede bakayım, buraya düştü diye hatırlıyorum. Evet, buradaymış. Aa, buraya bir sürü meşale düşmüş. Allah Allah. Ne düşmüş olabilir ki meşaleyi? Asansörle yine yukarı çıkacağım ben. Ya da yukarı diyeceğim de yuk şimdi eğer ölürsem ben yukarıda doğacağım ama asansör aşağıda olacak. Aşağı inmek zorunda kalacağım. Çünkü aşağı inemem bir daha. Clutch yemem gerekir. Ekmek yiyeyim bari ya. Ekmek güzel gözüküyor bu arada. Sadece böyle kazmayı falan elinde güzel gözüküyor. Hop. Hop hop. Ama böyle gözükmüyor işte sorunu. Tek şöyle gözüküyor. Tık tık dın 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 dın. Öyle su koysam ne olur? Su koysam ne olur? Lan! Lan! Su gitti. Suya ne oldu? Of ya. Suya ne oldu gerçekten ya? Yani suyun normalde olması gerekirdi. Su yok oldu beş saniyede ya. Çok garip. Bu arada bu kanalda çoğunlukla oynanış videoları pek gelmeyebilir. Roblox diye en fazla. Çünkü yani bu kanalın ben edit videoları Roblox videosu olması istiyorum. Diğer kanalıma Minions Sandbox videoları falan. Diğer oyun videoları gelebilir. Poppy Playtime dört beş gelebilir belki. Yani çıktığı zaman tabii ki de. Yani çıkmadan nasıl oynayayım ki? Yatayım bari. Gece boyunca uyuyorsun. Uyuyor. Aa. Hmm, su yok mu ya? Ben oraya atlayabilir miyim? Pek bilmiyorum yani. Allah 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 Allah. Hayır. Ama sonsuz şansım var. Ya kar. Hayır hayır. Gök açık yaptım. Ölmeden önce. Hava durumu açık olarak değiştiriliyor. Nasıl suya düştüm? Hayır ah. Tam hizalamam lazım. Hayır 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 hayır. Hayır. Gerçekten bunu yapmaktan sıkılmaya başladım.
Yarım. Bu arada arkadaşlar bak. Evet, çok garip. Yani ben bu karakterin aslında S olmasını beklerdim. Yani S yapmak S olsaydı keşke. Ben bu karakteri hazır bulduğum için E var üstünde. Ya zaten benim ismim kanalların hep kanalımın ismini koyuyorum yani. Çok garip oluyor. Çok garip oluyor. Düştüm buraya, suyu aldım. Ama bak buraya düştüm. Hasar yemedim. Çok saçma bence. Buraya bak, iki saat buraya uğraştım ya. Çok uğraştı gerçekten ya. Çok uğraştım ya. Burasının böyle olma sebebi ne biliyor musunuz mu? Ben ne yaptım biliyor musunuz mu ya? Çok saçma bir şey yaptım aslında. Bunları direkt kontrol etmiyor aslında. Bunların arkasında şey var. Dur göstereyim size. Kapatalım da bir şey olmaz. Bakın bir tane daha piston var. Bunlarda da ne var biliyor musunuz mu? Bilmiyorsunuz tabii. Şey var. Kızıltaş. E, e, Kızıltaş ne ya? Bloğu bunları bağladım. Bunlar oraya bağlı. Bunları çektiğim zaman Kızıltaş geriye gidiyor. Bunlar da geriye gidiyor. Yani birazcık saçma yapmışım gerçekten bunu. Böyle olmadı. İnşallah çalışır ama yani blok inşallah böyle olmaz da diyeceğim ki Kızıltaş yok ki orada ya. Bu arada gerçekten eskilerin gözü ya işte. Ben eskiden izliyordum bayağı bir. Ben eskiden izliyordum. Örümcek Adam falan. Evet, geldik buraya. Ölüp geldim. Şu an buraya koyayım. Geri. Yani burası pek oturmak için ben yaptım yani. Bulamıyormuş. Çok şöyle. Böyle iyidir. Karpuzumuz. Acaba kek nasıl duruyor? Çok merak ediyorum. Kek elinde nasıl duruyormuş? O garip duruyor aslında. Et nasıl duruyor? Çok merak edeceğim. Ha, et normal mi duruyor? Evet, et normal ama pasta böyle. Kek. Şöyle koyayım bari ya. Fırının üstüne koy. Ama açtım. Şöyle misine. Hatırlayamadım ya. Çok kötü. Aslında bu asansör bir blok. Ve bu kırmızıydı. Ben tek onları değiştirdim. Ya hayır yani. Örümcek Adam ben değiştirmedim aslında. Ya bunu ben ya her sene bunu ben yaptım. Yani eşyaları toplamak uzun sürdü. Bunları çoğunu zaten köylülerden buldum. Köylülerde ama kaybettim öldüğüm için.
Sunucudan çıkıp daha yeni girdim. Biraz yorulmuştum, sonra girdim işte. Saat üç buçuk. Belki bu, bu videoyu yüklemem. Hiçbir şeyim yok. <laughs> Evet, aşağı düştük. Hop. Bir kere de havada durun. Bir dakika. Havada yapabilir miyim sizce? Elime dilimi alayım. Bakın ne yapacağım şimdi. Lan hayır. Böyle olmaz ki ya. Olmadı. Bir şey yapacaktım da öyle olmaz. Acaba. Hani şöyle yapsak mesela. Mesela. Şöyle atlarken tak. Kaydet çık. Güzel olacak arkadaşlar. Bitti. Böyle oldu ya. Bu örümcek adamın örümcek adam kanalının e, Minecraft maceralarındaki örümcek bebeğin evinin aynısı. Çok beğenmiştim ama o zaman yapmaya çalışmıştım asansörü. Bedrock'ta çalışmadığı için yapamadım ama ben de başka bir asansör denedim. Yani asansörle aslında direkt böyle bir ev yapacaktım. De, YouTube'dan bir baktım, YouTube hani izlenenleri gösteriyor iki bin yirmi altı için. iki bin yirmi beş şey iki bin yirmi altıya gireceğiz ya. Baktım Minecraft maceraları altı saat ne gözüküyor. Bir baktım Minecraft maceraları tanıdık geliyor. Ben izlemiştim. Ondan sonra birkaç yıl önce, birkaç yıl olmuştu. Ondan sonra da izle, aklıma gelmişti, izledim. Karşıma çıkınca. Sonra bugün dün de gördüm, izledim işte. Ben dedim ben dünyamı böyle bir şey yaptım şimdi, asansör yaptım. Acaba örümcek bebeğin evinin aynısını yapmaya mı çalışsam? Çok güzel ya o ev. Ben onun aynısını yaptım. Ama tek farkı o var, o hikayeli, benimki sadece şey, her Survivor sunucum. Survivor oynamak için. Ay. Bu arada daha oturum açmadım bu hesabıma. Ya bir sürü oturum açıyorum ben zaten. Bayağı bir görüşürüz. Belki bu videoyu yüklemem bile, yani yükleyebilirim. Çok düşünmem. Arkadaşlar görüşürüz.